Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için memleketim Tokat'ın meşhur yemeğini, yaprak sarması tarifini hazırlıyorum. Önemli püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Şimdi tam zamanı olan yaprakları dalından taze taze topladım. Dilerseniz salamura yaprakta kullanabilirsiniz. Şu anda yaprakların tam mevsimi, tam zamanı. Her yerde üzüm yaprağını bulabilirsiniz. Önceden tencereyi ocağa aldım. Üzerine bir miktar su ekledim ve kaynattım. Tenceremiz geniş olursa daha rahatlıkla yaprakları haşlama işlemini tamamlamış oluruz. Yaprakları kaynar suyun içerisine ekler eklemez hemen rengi dönmeye başladı. Sizlerin de gördüğü gibi birkaç saniye boyunca ters çevireceğim. Yine aynı şekilde yaprakları kaynar suyun içerisinde ters çevirdikten sonra hemen ocaktan alıyorum. Büyük bir kabım içerisine bolca soğuk su ekledim. Haşlanmış olan yaprakları soğuk suyun içerisine ilave ediyorum. Mutlaka haşlama yaptıktan sonra soğuk suyla yıkayalım. Birkaç defa yıkayabilirsiniz. Ben çok fazla yaprakların ekşiliğinin sönmesini istemediğim için bir defa yıkadım. Bu sayede yaprakların ekşiliği kaybolmamış oluyor. Ama dilerseniz birkaç defa boyunca da soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Bu işlem çok kolay ve pratik. Saniyeler içerisinde taze taze yapraklarımı haşladım. Bolca su ile yıkayıp süzdükten sonra hemen iç harcımı hazırlamaya geçiyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Haşlama işlemini tamamladıktan sonra hemen sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Bol miktar su ile yıkayıp süzüyorum. Yaprakları yıkama işlemini tamamladıktan sonra hemen suyun içerisinden çıkaracağım. Çok fazla bekletmeyelim. Aksi takdirde yapraklar çok fazla yumuşayabilir. Yaprakları incitmeden avuç içerisinde sıkıyorum ve suyunu alıyorum. Birbirinden güzel tarifler için kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Hemen seri bir şekilde iç harcımı hazırlamaya geçiyorum. Bir su bardağı yıkanmış yeşil mercimeğin üzerine göz kararı su ekledim ve ocağa aldım.
Mercimeği çok fazla pişirmeyelim. Hafif diri kalsın. Yaprak sarmasının içerisinde de pişeceği için 5-6 dakika boyunca kaynaması yeterli. Hemen 2 adet orta büyüklükteki soğanı ince ince olacak şekilde kıyıyorum. 6 diş sarımsak kullandım. Her zaman belirttiğim gibi soğan ve sarımsak miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yaprak sarmasının olmazsa olmazı sarımsak. Bol miktarda sarımsak kullanmayı tercih ediyorum. Yarım demet taze nane kullandım. Dilerseniz kuru nane de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde naneyi de ince ince kıyıyorum. Bu arada mercimeğim haşlandı. Hemen sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Mercimeği haşlayıp süzdükten sonra suyunu bir kabın içerisine aldım. İç harcımda kullanacağım. Yeşil mercimeğin asıl vitamini suyundadır. Suyunu da değerlendirmek istedim. Geniş boy tavam içerisine yarım su bardağı zeytinyağı ekledim. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Daha sonra ince ince kıymış olduğum soğan ve sarımsakları da içerisine ekliyorum. Soğan ve sarımsakları birkaç saniye boyunca kavuracağım. Pembeleşmesini beklemiyorum. Zaten yaprak sarmasının içerisinde de pişeceği için çok fazla kavurmamıza gerek yok. Hemen üzerine 2 yemek kaşığı dolusu domates salçası ekliyorum. Domates salçası ve soğanlar tamamen birleşene kadar kavurmaya devam ediyorum. 2 su bardağı ince bulgur kullanıyorum. Bulguru da üzerine ekledikten sonra baharatlarını eklemeye geçeceğim. Yaprak miktarına göre de bulgur miktarını ayarlayabilirsiniz. Bulgurun üzerine 2 yemek kaşığı kırmızı mercimeği de ilave ettikten sonra baharatlarını eklemeye geçiyorum. 1,5 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı tuz kullandım. Baharat miktarını kendiniz damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz baharat çeşitlerini kullanabilirsiniz. İçerisine kuru nane ve kuru maydanoz da çok yakışıyor. Bulguru hafif kavurduktan sonra hemen bir köşeye ayırmış olduğum yarım çay bardağı yeşil mercimek suyunu da ilave ediyorum. Birkaç saniye içerisinde ocaktan alacağım. Ocağımın altını kapattım. Hemen haşlamış olduğum yeşil mercimeği ince ince kıymış olduğum naneyi de üzerine ilave ettikten sonra iç harcımı ocaktan alacağım. İç harcımı da hazırladım. Hemen yavaş yavaş yaprak sarma aşamasına da geçebilirim. Yaprakları çok fazla kaynar suyun içerisinde bekletmediğim için yemyeşil duruyor. Hemen bir adet yaprağımın içerisine çok az miktarda iç harcından ekliyorum. İki kanatını üzerine atıyorum. Kıyısını köşesini içe doğru katladıktan sonra parmak uçlarımla yuvarlıyorum.
Sizler için birkaç defa daha göstermek istiyorum. Öncelikle yaprağımı masanın üzerine seriyorum. İçerisine çok az miktarda iç harcından ekliyorum. Tatlı kaşığı kullandım. Dilerseniz çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Öncelikle yaprağın iki kenarını içe doğru katladım. Daha sonra parmak uçlarımla yuvarlayarak sarmamı tamamlıyorum. Bu işlem çok kolay ve pratik. Hemen yaprakların iki kenarını içe doğru katladım. Parmak uçlarımla yuvarlıyorum. Saniyeler içerisinde sarmalarım çoğalmaya başladı. Çok lezzetli yaprak sarması tarifimi malzemelerini açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde yaprağımı masanın üzerine serdim. İçerisine çok az miktarda iç harcından ekledikten sonra kıyısını köşesini içe doğru katlayıp parmak uçlarımla sarıyorum. Sarmanın en önemli püf noktalarından bir tanesi de çok fazla iç harcından eklemeyelim. Aksi takdirde pişerken sarmalarda patlama olabilir. Sarmam için taze yaprak kullandığım için iç harcında 2 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Salamura yaprak kullanacaksanız eğer mutlaka tuz miktarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yaprakları sıkı sarmamaya özen gösteriyorum pişerken patlama olmaması için. Yaprak sarması en sevdiğim yemekler arasında. Evet, biraz zahmetli, uğraştırıcı olabilir ama çok fazla fazla yapıp derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Sarma işlemini de tamamladıktan sonra hemen tencereye dizme işlemine geçiyorum. Arta kalan yaprakları tencerenin tabanına seriyorum. Hem bu sayede sarmalarım yemyeşil kalmış olacak. Sarmaları hemen poşetin içerisine alıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Hiç erimesini beklemeden hemen tencereye alıp ocakta pişirebilirsiniz. Önemli bir püf nokta belirtmek istiyorum. Mutlaka derin dondurucudan çıkardıktan sonra üzerine ilave edeceğimiz suyun soğuk olması gerekiyor. Sıcak su kullanırsak yapraklarımızda kararma olabilir. Bu yüzden derin dondurucudan çıkarmış olduğumuz yaprakları mümkün olduğu kadar soğuk suyla pişirmeye özen gösterelim. Taze sarmış olduğum yaprak sarmalarının üzerine soğuk su veya sıcak su kullanmamın hiçbir sakıncası yok. Yine de her zaman yaprak sarmalarını pişirirken soğuk su kullanmayı tercih ediyorum.
Yaprakları tencerenin içerisine dizdikten sonra üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Göz kararı su ekledikten sonra üzerine yapraklarını serip hemen ocağa alacağım. Söylemiş olduğum gibi yaprakları serme sebebim hem arta kalan yaprakları değerlendirmiş olmam hem de yaprak sarmalarımın yemyeşil kalabilmesi. Öncelikle sarmalarımı kaynamaya başlayana kadar orta ateşte pişireceğim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımın ısısını en düşük ayara getiriyorum. Ortalama 45 veya 50 dakika içerisinde sarmam pişecek. Tabii ki yaprak kalitesine göre tencere veya ocak kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Kontrollü pişirelim. Suyunu sürekli kontrol edelim. Suyunu da ilave ettikten sonra tenceremin kapağını örtüyorum, pişmeye bırakıyorum. Yaprak sarması pişti. Ocaktan aldım. Zaman vermek istiyorum. Ortalama 50 dakika içerisinde sarmam pişti. Söylemiş olduğum gibi her ocak, her tencere aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirelim. Üzerindeki yaprakları da kaldırdıktan sonra ne kadar güzel piştiğini, yemyeşil kaldığını sizler de görüyorsunuz. Gerçekten enfes oldu, muhteşem görünüyor. Sarmalarımda hiçbir şekilde patlama olmadı. Tenceremin içerisine nasıl dizdiysem o şekilde pişti. Mümkün olduğu kadar kısık ateşte pişirmeye özen gösterelim. Seri bir şekilde sarmalarımdan servis tabağıma aldıktan sonra servis yapacağım. Yine sizlerle birlikte enfes bir yaprak sarması tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun.